Değerli onuncu sınıf dostum hoş geldin. Gazlar konusuna devam ediyorum. Şimdi gaz kanunlarına başlayacağım. Gaz kanunlarını iki derste anlatmak istiyorum. Bu derste iki tanesini, diğer derste de diğer iki tanesini anlatacağım. Ondan sonra da böyle bir genel tablo vereceğim dostum. Tabii ki bunları yaparken de soru çözeceğiz. E sen de ne yapacaksın? Kanala abone olup beğenip yorum atacaksın değil mi dostum? O zaman hazırsak başlayalım. Çok değerli insan, gaz kanunları aslında ideal gaz denklemine geçiş için gerekli bir şeydir. Burada ilk başta kimle başlamış bu iş? Boyle diye bir adamla başlamış. Boyle aslında dokuzuncu sınıfta söylediğimiz birisiydi. Bu simyadan kimyaya geçişte kimyaya katkısı olan bilim insanlarından bir tanesiydi. Gazların hacmiyle basıncının ters orantılı olduğunu bulmuştu. Burada da bundan bahsediyorum işte. Sabit bir sıcaklıkta belirli bir miktar gazın hacmiyle basıncı ters orantılıdır. Yani ben hacmini azaltırsam basıncı artar, basıncını arttırırsam hacmi azalır şeklinde ve aynı şeyi mi söylemiş oldum? Şöyle söyleyelim. Basıncını arttırıyorsam demek ki hacmini azaltmışımdır. Hacmini arttırıyorsam basıncını azaltmışımdır. Yani böyle bir ters orantı vardır. Bunu eğer bir grafik üzerinde gösterirsek bak burada ne yapmış? dört V hacimli P basıncında bir gaz var. Şurada görüldüğü gibi. Sıcaklığı değiştirmiyorum. Mol sayısını da değiştirmiyorum. Ne yapmışım bak, hacmi yarıya indirmişim. Hacmi yarıya indirdiğimde basınç ne olacaktır? İki katına çıkacaktır. Ters orantılı ya. Birazdan açıklayacağım sebebini. Hacmi V'ye düşürdüğümde ise basınç başlangıçtakinin dört katına çıkmış olacak. Bunu sana şöyle bir örnekle göstereyim dostum. Bak şöyle hatta yaklaşalım. Şurada bir gaz var bak. Şurada bir gaz var. Şu an pistonlu bir kap gibi düşün bunu. O ilk baştaki durum. Şöyle kapattım. Şurada ne oluyor işte? Gaz duruyor değil mi? Ben hacmi yarıya indiriyorum. Bak hacmi yarıya indirdim. Elimi itmeye başladı. Yani ne oldu burada? Basınç arttı. Biraz daha itiyorum, artık daha fazla itemiyorum. Yani bu kadar itebiliyorum. Basınç iyice arttı. Bak bıraktım, eski haline geri döndü. Yani burada ne oluyor dostum? Hacim azaldıkça basınç artıyor. İşte Boyle yasasını en iyi anlatan şeylerden bir tanesi budur dostum. Hop geri döndüm. İşte burada da bunu söylüyor. Ne oluyor? Hacmi azalttım, basınç arttı. Ters orantılıdır. Ters orantının grafiğini de burada görüyorsun dostum. Şimdi biz şöyle diyelim. P çarpı V eşittir N R T diye bir formülümüz var. Bunu ideal gaz denklemini anlatırken söyleyeceğim. Bu formül üzerinden şimdiden önden göstermiş olayım. Bak ne demiştim ben? Sabit sıcaklıkta belirli bir miktar gazın dedim değil mi? İşte burada R dediğimiz şey de Rydberg sabitidir. O zaten sabit bir şeydir. E ben burada mol sayısını sabit tuttum. Sıcaklığı sabit tuttum. R zaten sabitti. O zaman ben buradan ne anlamış oldum? P çarpı V değerinin sabit olduğunu anlamış oldum. Şimdi şöyle bir şey vardır. Bak mesela bunların çarpımının kaç olduğunu düşünelim. Sallayalım. on iki olduğunu düşünelim. Mesela şöyle olsa iki çarpı altı eşittir on iki. Değil mi? Bak on iki kısmı sabit. Ben mesela E, hacmi altı değil de üç yapsam, hacmi üç yaptığımda çarpımlarının on iki olması için P'nin ne olması gerekiyor? Yani basıncın dört olması gerekiyor. Bak ne yaptım? Ben hacmi yarıya düşürdüm. Basınç iki katına çıktı, gördün mü? Veya ben şöyle desem, hacmi on iki litreye çıkarttım diyelim. on iki litre yaptım. E çarpımlarının on iki olması demek basıncın ne olması demektir? bir olması demek. Yani ne oldu? Hacim arttı, basınç azaldı, hacim azaldı, basınç arttı. Ters orantılıdır. İşte şöyle bir şey var. Çarpımları sabit değil mi? Yani basıncı ne kadar arttırırsam arttırayım ne olacaktır? Çarpımları aynı kalacaktır. Veya hacmi ne kadar arttırırsam arttırayım çarpımları aynı kalacaktır. Burada ne oluyor mesela? Bak çarpımları dört P V'ydi bunların. Şuradaki ilk durum bak basıncı P, hacmi de dört V. Yani bunların dört P V'ydi çarpımları. Şöyleydi, dört P V'ydi. E ben hacmi iki V'ye düşürdüğümde yine çarpımlarının dört P V olması için ne olacak? Basınç iki P'ye çıkacak. E ben hacmi V'ye düşürürsem burası dörde çıkması lazım değil mi? Çünkü şey P V çarpımlarının aynı kalması gerekiyor. İşte grafikte P V çarpımları aynı kalır. Basınç artsa da hacim artsa da dostum. Çünkü mol sayısı sabit, sıcaklık sabit. İşte burada da toparlamışız. Demişiz ki belirli bir sıcaklıkta belirli bir miktar gazın hacmi artırılınca basıncı azalır. Hacmi azaltılınca da basıncı artar. Ters orantılıdır diyoruz. Gel o zaman şunlara bakalım. Diyor ki burada bak şekil birdeki sistemde piston aşağıya doğru itildiğinde şekil ikideki durum meydana geliyormuş. E o zaman diyor ki şekil bir ve şekil ikideki basınç hacim değerlerini kıyaslayın. E ben ne yaptım? Şekil birden şekil ikiye gittiğimde pistonu aşağıya ittirdiğimde hacim ne oldu? Hacim azaldı değil mi? Ha, o zaman kıyaslarsak V bir değeri V iki değerinden büyük olacak. Hacim azalınca basınç ne oluyordu? Artıyordu değil mi? O zaman P iki değeri P bir değerinden büyük olacaktır. Tamam mı dostum? Böyle bir kıyaslama yapıyorsun. Mesela işlemli sorular da gelecek. Ha diyeceksin ki hocam hangi formülü kullanacağım? Dur. Aha da şurada bir yerde göstermiş miyim? Aha da göstermişim. Bak şöyle bir şey var. P çarpı V değeri sabitti ya. Ben sistemi değiştirsem bile mesela bir başlangıçta P bir ve V bir değerleri var. Ben hacmi V iki yapıyorsam burası da P iki olmalı ama P V çarpımı değişmiyor ya. Şartları değiştiğinde böyle bir eşitlik oluyor. Yani P bir V bir eşittir P iki V iki eşitliği oluyor. Şimdi soruya dönebilirim. Bak diyor ki sabit sıcaklıkta bir miktar, bak sıcaklık sabit ve bir miktar gaz var. Bunlar sabit. E diyor ki iki litre hacminde basıncı iki A T M olarak ölçülen bir helyum gazı varmış. Yani başlangıçtaki basıncım iki A T M'ymiş. Yan tarafta da yazıyor. Hacmi de iki litreymiş. Diyor ki aynı sıcaklıkta hacim beş yüz mililitreye düşürülürse. Hocam bu litreydi. E bu da beş yüz mililitre. O zaman bunu da litreye çevir. Litreye çevirmek için ne yapman gerekiyor? Bine bölmen gerekiyor. Yani sıfır virgül beş litre oluyormuş. Son durumdaki hacim sıfır virgül beş litre olursa bana neyi soruyor? Son basınç ne olur diye soruyor. E formül neydi? P bir V bir eşittir P iki V iki. O zaman P bir V bir iki çarpı iki eşittir P iki çarpı sıfır virgül beş. beş yüz yazma oraya. Karşı tarafı litre yazıyorsan bu tarafı da litre yazacaksın. Ha hocam ben bunu iki bin yazsam karşı tarafı beş yüz yazsam olur mu? O da olur. Mililitre cinsinden yapabilirsin. Ha burada bu işlemi yaparsak ne olacaktır burası?
iki çarpı iki dört eşittir. P iki çarpı sıfır virgül beşi bir bölü iki diye yazabilirim. E bu ikiyi de bu tarafa doğru attığımda ne oldu? P iki eşittir sekiz atmosfer değeri çıktı dostum. Bak bir grafik sorusu var. Diyor ki T santigrat derecede bir miktar helyum gazı varmış. İdeal helyum gazı. Basınç hacim grafiği de aşağıda verilmiş. Buna göre P değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi şöyle bir şey var. Basınç ve hacim arasındaki ilişkiyi grafik olarak vermiş. Sıcaklık sabit. Mol sayısı da sabit. E o zaman basınç hacim çarpımı yani P çarpı V değeri ne olacaktır? Sabit olacaktır. Bak güzel insan, şuraya baktığımızda e, basıncı beş, hacmi de altı. Yani çarpımları otuz mu? Ha, o zaman şu noktada da çarpımları otuz olmak zorunda. Yani P çarpı V eşittir. Burada ne olacak? otuz olacak. E burada üç diyor zaten. P çarpı üç eşittir otuz. P eşittir kaç çıktı? on atmosfer çıktı. Hocam formülle yapamaz mıyız? Tabii ki yaparsın. P bir V bir eşittir P iki V iki. Sonuçta P bir V biri şunlar alsak. Bak şu ikisi. P çarpı üç eşittir. P iki V ikiyi de renk değiştirerek göstereyim. Şunla şu alsak. Yani beş çarpı altı. E buradan işlem yapacağız. Şunla şu sadeleşti. iki kaldı. iki kere beşten sonuç ne çıktı? on atmosfer çıktı. Bu şekilde de yapabilirsin dostum. Bak güzel bir soru. Diyor ki dış basıncın sıfır virgül beş A T M olduğu bir ortamda ideal helyum gazı bulunmaktaymış. E diyor ki pistonun, e, pistonlu kabın hacmi de beş yüz mililitreymiş başlangıçta. Tamam, bu kap deniz seviyesine getirildiğinde, hocam bana basınç söylememiş. Nasıl söylememiş? Deniz seviyesi, bak deniz seviyesi, deniz seviyesi dediğimiz P sıfırdır. Yani standart, daha standart demeyeyim. Normal şartlarda deniz seviyesinde basınç neydi? bir atmosferdi. Bunu unutma dostum. Deniz seviyesinde dış basınç bir atmosfer olarak kabul edilmektedir. Ha diyor ki böyle yapılırsa, yani basınç sıfır virgül beşti, basıncı bir atmosfer yaparsam hacim nasıl değişir diye soruyor. Şimdi bak P bir başlangıçtaki basınç sıfır virgül beş atmosfer. P iki son durumdaki basınç bir atmosfer. Peki başlangıçtaki hacim V bir beş yüz mililitre. Hocam litre cinsinden yapalım mı? Hadi yapalım. bine bölelim, sıfır virgül beş litre. Ben neyi arıyorum? Son hacmi arıyorum. O zaman formülümüz P bir V bir eşittir P iki V iki. Yani sıfır virgül beş çarpı sıfır virgül beş eşittir bir çarpı V iki. E buradan V iki eşittir sıfır virgül yirmi beş litre çıktı. Ya da şöyle diyebiliriz. Hocam mililitreye çevir ya. Tamam, binle çarp, iki yüz elli mililitre olarak söyleriz. Sığdı mı? Sığdı. Çok güzel. iki yüz elli mililitre. Ha ne oldu? Aslında şuradan da yakalayabilirdin. Basınç sıfır virgül beşti değil mi? Ben ne yaptım? bire çıkarttım. Yani basıncı iki katına çıkarttım. O zaman hacim yarıya düşmek zorunda değil mi? Ha yani beş yüzde iki yüz elliye düşecek. Bu şekilde de yorumlayabilirdin. Diyor ki ha basınç nasıl değişir?
E basınç neydi? sıfır virgül beşti. E son durumda ne? bir atmosfer. Yani basınç iki katına çıktı. Yazalım. Basınç iki katına çıkar. E hacim de yarıya düşer. Onu da yukarıya aslında bir yerde not edeyim değil mi? Şöyle şuraya da yazalım. Hacim yarıya iner. Yarıya iner. Peki diyor ki birim hacimdeki tanecik sayısı nasıl değişir? Bak şimdi çok önemli. Birim hacimdeki tanecik sayısı dediğimiz şey N bölü V'dir. Birim hacimdeki tanecik sayısı. Şimdi güzel insan, başlangıçta birinci durum diyelim. Bir miktar gazım var. Gazın miktarı değişmiyor. Hacim neydi? beş yüzdü. İkinci durumda ne oluyor? İkinci durumda N bölü iki yüz elli oluyor. Payda küçülürse değer ne oluyordu? Artıyordu değil mi? Ha, o zaman ne olacaktır? İki katına çıkacaktır değil mi? İki katına çıkar diyoruz birim hacimdeki tanecik sayısı. Anladın mı dostum? Bak birim hacimdeki beş yüzde N moldü, şimdi iki yüz ellide N mol. Yani mol sayısı değişmedi ama hacim yarıya indiği için birim hacimdeki tanecik sayısı iki katına çıkmış oldu. Tamam mı dostum? Şimdi şu soruya bakalım. Diyor ki içerisinde ha neler varmış? Diyor ki hangileri Boyle yasasıyla açıklanabilir? Boyle yasası diyorsa P çarpı V ilişkisinden bahsediyor. Yani bunu da şöyle aklında tutabilirsin. Hocam Boyle dediğinde ben nasıl anlayacağım? Basınçla hacim ters orantılıdır. Bu Boyle biline. Bak şimdi tekrar söylüyorum. Basınçla hacim ters orantılıdır. Bu Boyle biline. Anladın mı? Boyle yasası basınç hacim ters orantılı demek. Şimdi bakalım yukarıdakiler acaba hangileri basınç hacimle alakalı durumda? Diyor ki içerisinde helyum gazı bulunan bir balon gökyüzüne bırakıldığında sabit sıcaklıkta hacminin artması. Bir şey söyleyeceğim. Daha önce söylemiştim bu ifadeyi. Yükseklere çıktıkça basınç ne oluyordu? Azalıyordu. Dış basınç azalıyordu. O zaman burada ne oluyor? Başlangıçtaki basınçla son durumdaki basıncı karşılaştırırsam basınç azalacaktır. Basınç azalır. Yükseklere çıktıkça basınç azalıyor. E ne oluyormuş? Hacim artıyormuş. Hacim artar. E basınçla hacim ters orantılıya uyuyor burası. Demek ki bu Boyle yasası ile ilgili. İkinciye bakalım. Bisiklet lastiğine pompa ile hava verdikçe lastiğin şişmesi. Ben pompa ile hava verdiğimde ne oluyor? İçeriye gaz giriyor değil mi? Gazın mol sayısı değişiyor. Ama Boyle yasasında ne vardı? Mol sayısı sabitti, sıcaklık sabitti. Basınçla hacim ters orantılıydı. Buradaysa mol sayısı arttığı için hacim artıyor. Bundan dolayı bu Boyle yasası ile ilgili değildir dostum. Buna geldik. İçerisinde hava bulunan bir şırınganın ucu parmakla kapatılıp piston itildiğinde, yani hacim azaltıldığında diyor ki parmağa uygulanan itme kuvvetinin artması. E basınç arttığı için itme kuvveti artıyor değil mi? Yani ne oldu? Hacim azaldı, basınç arttı. Yani bu da Boyle yasası ile ilgili. Cevabımız ne oldu? bir ve üç oldu dostum. Şimdi gelelim hacimle sıcaklık arasındaki ilişkiye. Hacimle sıcaklık arasındaki ilişki şudur dostum. Charles yasası diye ifade edilir. Hocam bunu nasıl kodlayacağım? Bak hacimle sıcaklık arasındaki ilişki. Charles. Bak H var, S var. Hacim sıcaklık ilişkisi. Buradan kodlayabilirsin dostum. Bu da şu demektir. İdeal pistonlu bir kapta, yani basıncın sabit olduğu bir kapta mol sayısı sabitken, yani belirli bir miktar gazın sıcaklığı arttıkça hacmi artmaktadır diyor.
Sıcaklığı azaldıkça hacmi azalmaktadır. Aslında söylediği şey bu. Sabit basınç altında işte bu genel olarak ideal pistonlu kap, esnek balon gibi ifade edilir. Belirli bir miktar gazın, gazın mol sayısı da sabit, hacmiyle mutlak sıcaklığı doğru orantılıdır diyoruz. Bunu da bak yine o formülle göstereceğim. Hani P V eşittir N R T demiştim ya. R zaten sabit. Mol sayısı sabitmiş. Burada basıncın da sabit olduğunu söylüyor. Bak karşılıklı olduğu için sıcaklık artarsa, mutlak sıcaklık artarsa hacim de artmaz mı? O yüzden doğru orantılıdır. Aslında sabitleri bir tarafta toplayalım. V bölü T değişiyor. Geri kalan sabit olduğu için ne oldu burada işte? V bölü T değeri sabit oldu. Bu artıyorsa bu da artacaktır şeklinde söylüyoruz. Burada da işte V bir bölü T bir eşittir V iki bölü T iki diye bir formül geliştiriyoruz. E o zaman gel bak burada gösterelim. Ne oluyor? Sıcaklık iki yüz yetmiş üç Kelvin, hacmi V. E sıcaklığı beş yüz kırk altı Kelvin'e çıkarttım. Yani iki katına çıkarttım, değil mi? iki katına çıkarttığımda hacim ne oldu? iki katına çıktı. Doğru orantılı. E ne oluyor? Bak beş yüz kırk altı ya da şöyle düşün. iki yüz yetmiş üçten sekiz yüz on dokuza üç katına çıktığında o zaman bak hacim de üç katına çıkmış oldu. Doğru orantı var diyor işte. Bunu da bu şekilde gösteriyor grafikte. Ha, o zaman şimdi V bölü T değeri sabit değil miydi? Yukarıya bakar mısın? Yukarıda V bölü sıcaklık ne? iki yüz yetmiş üç. O zaman benim V bölü T değerim hep bu. E o zaman ben şurayı beş yüz kırk altı yapıyorsam bak V bölü T değeri sabitti. V bölü T. Şurası sabit yani V bölü iki yüz yetmiş üçtü. E ben burayı beş yüz kırk altı yapıyorsam değerin aynı kalması için buranın iki V olması lazım. Neden? Şununla şu sadeleştiğinde iki yüz yetmiş üç olsun diye. Veya şöyle yaptım. V bölü T değeri sabit şu. E ben sıcaklığı sekiz yüz on dokuz yapıyorsam burayı da üç V yapmalıyım ki yine aynı değer çıksın. Şununla şu sadeleşsin iki yüz yetmiş üç olsun. İşte doğru orantıyı gösteriyor. V bölü T değeri sabittir. Ne oluyor? Sıcaklık artsa da hacim artsa da V bölü T değeri sabit kalacaktır dostum. Formül üzerinde uygulayacağımız bir sorumuz var. Diyor ki sabit basınçlı kapta bir miktar helyum gazı dört litre hacim kaplarken sıcaklığı neymiş? iki yüz yetmiş üç santigrat dereceymiş. Bak unutmaman gereken şey şu. Ne demiştim ben? Hacimle mutlak sıcaklık doğru orantılı. Santigrat derece sıcaklık demedim. Yani bunu neye çevirmen lazım? Mutlak sıcaklığa, yani Kelvin'e çevirmen lazım. iki yüz ne bu? yirmi yedi artı iki yüz yetmiş üç diyorsun. Topladığımızda ne oldu? üç yüz Kelvin oldu. Ha, mutlak sıcaklığın buymuş. Bu durumda hacim dört litreymiş. Yani V bir dört litre ise mutlak sıcaklıkta üç yüz Kelvin'miş. Bana diyor ki hacmin sekiz yüz litre olması için, yani hacmin iki katına çıkması için ne olması gerekiyor sıcaklığın? E ben hacmi iki katına çıkarıyorsam mutlak sıcaklık da iki katına çıkmış demektir. Yani burası ne olacaktır? Formülde yerine yazalım. dört bölü üç yüz eşittir sekiz bölü burası T iki. E T iki buradan altı yüz Kelvin çıktı. Kelvin değeri bu. Ama benden sonucu santigrat derece istiyor. Kelvin'den iki yüz yetmiş üç çıkarttığında neyi buluyorduk biz? Santigrat dereceyi buluyorduk. E o zaman burada işlemlerimizi yaparsak T santigrat derece ne çıktı? üç yüz yirmi yedi santigrat derece çıktı dostum. O zaman şu soruya bakalım. Diyor ki sabit basınçlı kapta bulunan bir miktar ideal gazın, işte neon gazının hacim sıcaklık grafiği verilmiştir. V değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi bak şuradaki Şeyi V bölü T değeri neyse şuradaki de aynı değil mi? Çünkü sabit basınçlı kapta bir miktar gazdan bahsediyoruz. Yani V bir bölü T bir eşittir V iki bölü T ikiden bahsediyoruz. Bak V biri şuradaki durumları alsak. V bire V desek, T bire ise yüz desek. V iki neye çıkmış? sıfır virgül sekize çıkmış. E, sıcaklık ne olmuş? T iki ne olmuş? dört yüz Kelvin'e çıkmış. E o zaman burada yapalım. V bir bölü T bir eşittir V iki bölü T iki diyeceğiz. Değil mi? Formülümüz buydu. Aslında yukarıda yazdım. Bir daha şeye gerek yok. V bölü yüz eşittir sıfır virgül sekiz bölü dört yüz diyorum. Şöyle yapayım. Şununla şu sadeleşsin. dört kalsın. dört ile de sıfır virgül sekiz sadeleşirse sıfır virgül iki kalır. Demek ki sıfır virgül ikiymiş buradaki değer dostum. E tabii ki bu litre. Hocam sonucu mililitre isterse ne yapacağım? E bin ile çarpacaksın. O da iki yüz mililitre edecektir. Şimdi şuna bakalım. Bu da güzel bir soru. Dış basıncın bir atmosfer olduğu, tamam, bu ideal pistonlu bir kap var burada. İdeal pistonlu kap dediğinde, ideal piston dediği anda neydi? İçerinin basıncıyla dışarının basıncı eşitti. Yani sabit basınçlı oluyor burası. Sabit basınçlı. Bir miktar gazımız var. Tamam, gazın mol sayısı sabit ve ne varmış işte? E, dış basınç da sabit. Yani daha doğrusu sistemin basıncı da sabit. O zaman hacimle sıcaklık arasında ilişki kurabilirim. Diyor ki başlangıçta hacim yirmi iki virgül dört litreymiş. Sıcaklık da sıfır santigrat dereceymiş. O zaman iki yüz yetmiş üç eklersem iki yüz yetmiş üç Kelvin'miş başlangıçta. Bana diyor ki hacmin kırk dört virgül sekiz litre olması için sıcaklık kaç santigrat derece olmalıdır? Önce ben Kelvin olarak bulayım. Neydi bu? V bir bölü T bir eşittir V iki bölü T iki. Yani yirmi iki virgül dört bölü kaç? iki yüz yetmiş üç eşittir kırk dört virgül sekiz bölü T iki. Şimdi yirmi iki virgül dört ile kırk dört virgül sekiz sadeleşiyor. Burada iki kalıyor. E, T ikiyi yalnız bırakırsak iki yüz yetmiş üç ile neyi çarpmış oluyoruz? ikiyi. O da beş yüz kırk altı Kelvin demektir. Ama ben, benden santigrat derece olarak istediği için beş yüz kırk altıdan iki yüz yetmiş üçü çıkarıyorum. iki yüz yetmiş üç santigrat derece değerine ulaşıyorum dostum. Son olarak bu sorumuzu da çözelim. Bir sonraki derste geriye kalan kanunlardan bahsedeceğim. Diyor ki bir öğrenci elastik balondaki elastik balon dediği anda basınç sabit demektir. Basınç sabit. Diyor ki ha, bir gazın hacminin sıcaklıkla değişimini incelemek için bir ta- deney tasarlamak istiyormuş. İçerisinde ideal helyum gazı bulunan esnek balonda yirmi yedi santigrat derece, hemen toplayalım iki yüz yetmiş üç ile ne olacak? üç yüz Kelvin olacak. Hacminin on iki litre olduğunu söylüyor. Yani V bir on iki litreymiş, T bir ise üç yüz Kelvin'miş. Peki diyor ki daha sonra bu balonu aynı basınçta, basınç değişmedi, yüz yirmi yedi santigrat dereceye getiriyormuş. Yani T iki eşittir yüz yirmi yedi artı iki yüz yetmiş üçten beş yüz kırk altı mı? Yok lan, daha iyice sapıttım ha. dört yüz Kelvin yaptı değil mi? Heh, tamam şimdi. E, diyor ki sıcaklık dört yüz olursa hacmi ne olur diye soruyor. Yani ben neyi arıyorum? V ikiyi arıyorum. E neydi? V bir bölü T bir eşittir V iki bölü T iki. Bunu kullanacağım. Yerine yazalım. V bir on iki litreydi. E, T bir üç yüz Kelvin'di. T ikiyi biliyorum dört yüz Kelvin. V iki nedir diye soruyor. E o zaman şunları şöyle götürelim. üç ile on ikiyi sadeleştirdim. dört kalsın. dört ile de dördü çarptığımda ne olacaktır? on altı litre olacaktır. Zaten sıcaklık artıyorsa hacim artıyordu değil mi? Sonuç on altı litredir. Onu da bu şekilde bulmuş olduk dostum. Evet değerli dostum, ne yaptık? Gaz kanunlarından iki tanesinden bahsettik. Bir sonraki dersimizde de diğer iki tanesinden bahsedeceğim ve genel bir tablo vereceğim sana. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Soru çözmeye devam ediyorsun. Kesinlikle Milli Eğitim kitabındaki soruları çözmeyi unutma. Onlar çok değerlidir. Çünkü onlar seni geliştirecek. O soruları da kesinlikle çöz. Ben onlara benzer de soru koymaya çalıştım. Zaten sana rehber olacaktır. E, kanala abone olup bana destek olursan çok mutlu olurum. İki fosfor bir asit. Kimya bu kadar basit. Görüşmek üzere.